Büyük Selçuklu hükümdarlarından Muhammed Tapar bin seksen iki yılında doğdu. Babası Sultan Melikşah Bağdat'ta vefat ettiğinde yanında bulunuyordu. Bir süre sonra beş yaşındaki oğlu Mahmud'u Büyük Selçuklu tahtına çıkarmaya çalışan üvey annesi Terken Hatun'la başkent İsfahan'a gitti. Ağabeyi Berkyaruk, İsfahan'da Terken Hatun'la Mahmud'u muhasara ederken bir fırsatını bulup Berkyaruk'un ordusundaki annesinin yanına kaçtı. bin doksan üç yılında Bağdat'a giderken Muhammed Tapar'ı da yanında götüren Sultan Berkyaruk, onu Gence'ye melik olarak gönderdi. Emir Kutluğ Tegin'i de kendisine atabek tayin etti. Muhammed Tapar, Gence'de bulunduğu sırada çevresindeki emirlerin ve Berkyaruk'un azlettiği Vezir Müeyyidülmülk'ün yönlendirmesiyle saltanat mücadelesine girişmeye karar verdi. Ancak Atabek Kutluğ Tegin'i buna engel gördüğü için bir süre bekledi. Kendini yeteri kadar güçlü hissedince Kutluğ Tegin'i öldürtüp saltanat mücadelesini başlattı. Gence'nin de içinde yer aldığı Arran ve çevresinde hakim oldu. Kendini Büyük Selçuklu'nun sultanı ilan etti, Müeyyidülmülk'ü de vezirlik makamına getirdi. Daha sonra İsfahan'a hareket etti. Bazı emirler Sultan Berkyaruk'a muhalefetlerinden dolayı Muhammed Tapar'a katıldı. Muhammed Tapar, Berkyaruk'u takip etmek amacıyla Rey şehrine doğru yola çıkınca onunla savaşmayı göze alamayıp İsfahan'a dönen Berkyaruk, halkın şehir kapılarını açmaması üzerine Huzistan'a gitmek için İsfahan'dan ayrıldı. Muhammed Tapar bin doksan dokuz yılında Rey'e ulaştı. Halifeye haber gönderip kendi adına hutbe okunmasını istedi. Bu isteğe uyan Halife Müstazir Billah, Gıyasü't Dünya ve Din lakabını verdiği Muhammed Tapar'ın sultanlığını tasdik ederek dört Kasım bin doksan dokuzda onun adına hutbe okuttu. Ancak Berkyaruk'un hamleleri sonucu otuz bir Aralık bin doksan dokuzda Bağdat'ta hutbe tekrar Berkyaruk adına okunmaya başlandı. Kışı Bağdat'ta geçiren Berkyaruk, çok sayıda Türkmenin kendisine katılmasından sonra Muhammed Tapar'ın üzerine yürüdü. Savaşı kaybeden Berkyaruk elli kişiyle meydanı terk etti. Vezir Müeyyidülmülk, Berkyaruk'un esir düşen veziri Ebülmehasin'i Bağdat'a gönderip Halife Müstazir Billah'tan hutbenin tekrar Muhammed Tapar adına okunmasını istedi. Halife de bu isteğe uyarak yirmi beş Mayıs bin yüz Cuma günü hutbeyi Muhammed Tapar adına okuttu. Yeniden kuvvetlenmeye çalışan Sultan Berkyaruk'un üzerine yürüyen Muhammed Tapar, Hemadan'da yapılan savaşta yenildi ve Veziri Müeyyidülmülk esir düştü. Muhammed Tapar yenilgiden sonra Melik Sencer'in yanına gitti. Cürcan'dan Damgan'a gelen iki kardeş buradan Rey'e hareket etti, Berkyaruk da Rey'e doğru yola çıktı. Zaferin ardından Berkyaruk'a katılanların sayısı bir ara yüz bine ulaştı. Ancak daha sonra bazı emirler Berkyaruk'tan ayrılmaya başladılar.
Muhammed Tapar'la Sencer yeniden toparlanmasına imkan vermeden Berkyaruk'un üzerine yürüdüler. Ümitsizliğe kapılan Berkyaruk, beş bin kişilik bir kuvvetle on üç Eylül bin bir'de Bağdat'a girdi. Muhammed Tapar ve Sencer Berkyaruk'u takip ederek on gün sonra Bağdat'a ulaştılar. yirmi gün Bağdat'ta kalan Muhammed Tapar ve Sencer'in halifenin desteğine rağmen Berkyaruk'un kuvvetlerine son darbeyi neden indirmediği bilinmemektedir. Yıllarca süren iç savaşın ardından Berkyaruk ve Muhammed Tapar barış yapmaya karar verdi. bin yüz dörtte gerçekleştirilen antlaşmaya göre Sultan Berkyaruk, Muhammed Tapar'ın beş nevbet çaldırmasına müdahale etmeyecek, Muhammed Tapar'ın payına düşen şehirlerde Berkyaruk adına hutbe okunmayacak, aralarındaki yazışma vezirlerin vasıtasıyla yapılacak, askerler diledikleri tarafa geçebilecekti. Bu antlaşma sayesinde Melikşah'ın bin doksan ikideki ölümüyle başlayan taht kavgaları sona ermiş oluyordu. Bir süre sonra Berkyaruk vefat etti. Sultan Muhammed Tapar merkezi otoriteyi sağlamak için harekete geçti. Muhammed Tapar'ı en çok uğraştıran meselelerden biri de gizli örgüt halindeki faaliyetlerinde bulunan Batinilerle mücadele oldu. Gayrimüslimlere cihattan daha önemli gördüğü Batinilerle mücadele için çok uğraştı. Batinilerin merkezi Alamut Kalesi'ni ele geçirecekken Muhammed Tapar'ın ölüm haberi gelmesi üzerine mücadele yarım kaldı. Sultan Melikşah'ın ölümünden sonra taht kavgaları ve mezhep çatışmaları yüzünden İslam dünyası Haçlı istilasına maruz kalmış, Urfa, Antakya ve Kudüs gibi stratejik önem taşıyan üç büyük şehir kaybedilmişti. Haçlılar sahil bölgesini ve Suriye'deki kaleleri ele geçirdikten sonra Müslüman halka zulüm ve işkence yapmış, bir kısmını katletmişti. Halktan gelen şikayetler üzerine Muhammed Tapar Haçlılarla mücadeleye girişti. Antakya ve Urfa'ya seferler düzenlendi. Ancak emirler arasındaki çekişmeler ve bazı sıkıntılar yüzünden Haçlılara karşı istenilen başarı elde edilemedi. Bir süredir hasta olan Muhammed Tapar, bin yüz on sekizde Kurban Bayramı'nda büyük bir toy düzenledi ve ziyafet sonunda sofrasını ve sarayını yağmalattı. On gün sonra beş oğlundan en büyüğü Mahmud'u çağırarak tahta oturmasını ve devlet işlerine nezaret etmesini istedi. Birkaç gün sonra vefat etti. Dedesi Alparslan'ı örnek alan Muhammed Tapar, dindar, dini ilimlere vakıf, adil, merhametli, aklı selim sahibi, cömert, ilim adamlarını himaye eden bir hükümdardı. Halkın işleriyle yakından ilgilenir, kendisine sunulan her dilekçeyi okur, halka adalet, doğruluk ve insafla muamele edilmesini isterdi. İç mücadelelerin bozduğu birliği yeniden kurarak Büyük Selçuklu Devleti'ne eski itibarını ve kudretini kazandıran Muhammed Tapar, Es-Sultanül Azam Ebu Şüca, Gıyasüddünya ve Din Kasım'ı Emirül Müminin lakabıyla anılır ve kaynaklarda Selçukluların güçlü adamı ve kusursuz insanı olarak tanıtılır. T R T ekranlarında yayımlanan Uyanış Büyük Selçuklu dizisiyle birlikte Muhammed Tapar bir kez daha gündeme geldi. Sultan Melikşah'ın oğlu, Büyük Selçuklu Devleti'nin güçlü hükümdarı, İmparatorluğu ayakta tutmak için mücadele eden kahraman.